Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 3 hafta önce kasımpatılarımı budamıştım. Bugün size onların son halini, filizlenmiş halini göstereceğim. Bu kasımpatını budamıştık. Biraz sonra da sayarak filizlerini göstereceğim. Yeni filizler de görünüyor. Kasımpatıları suyu çok seviyor. O yüzden de her gün bahçedekileri her gün sulamaya çalışın lütfen. Ve bütün çiçeklerin solduğu, bittiği bir dönemde Kasım ayında da harika nefis çiçekler açıyor. Papatyagiller ailesinden bir çiçek bu da. Ben çok seviyorum. Ve bahçemde çok güzel kasımpatılarım vardı. Her renk vardı. Kışın birçoğu dondu. Şu görmüş olduğunuz kocaman boşluklar bu kış kaybettiğim kasımpatılarına ait. O yüzden de bu yöntemle aslında fide yapmak lazım. Geçen yıl birçoğunu fidelememiştim, üşenmiştim. Bu geçen yıl fidelediğim bir dal. Keşke geçen yıl daha çok fide yapsaymışım. Biraz üşendim aslında. Ama bundan sonra kaybetmemek için yapacağım. Çok güzeldi. Birçoğu da hediyeydi bana. Evet, şöyle bakıyorsunuz. Hemen sayarak göstermek istiyorum. Bu sene ben bir kez yaptım. O yüzden fazla coşmadı. Geçen yıl 4 defa budama yapmıştım Temmuz'a kadar. O yüzden çok güzel coşmuştu. Evet, şöyle şimdi bakın, burası kestiğim yer. Bir, ikinci filiz. Bundan 2 tane gelmiş. Burası kestiğim yer. Görüyorsunuz çıkan filiz ne kadar büyük. 2, 3, 4, evet dördüncü filiz ve bu aşağılardan da gelecek. Yani buradan da bir tane gelmiş. 5. Buradan da filiz bekliyorum. Ağustos ayına kadar mutlaka gelir oradan da. Evet, şöyle görüyorsunuz ne kadar çok filiz var. Her birinde 2 ila 5 arasında filiz var. Bu da işte geçen yıl fidelemiştim. Bu da pembe renkli, çok güzel. Gövdeleri kalınlaşmış görüyorsunuz. Bakın kaç tane filiz çıkarmış. Kestiğim yer burası. Bu bir, yani 8 santim var. Bu 2, 3, 4, 5 ve bu aşağılardan da filiz gelecek. Böylece bu budama yöntemiyle bir daldan en az 5-6 çiçek açmış olacak. Bu da fidelediklerim, kestiklerimin hepsini buraya üçerli, dörderli demetler halinde biliyorsunuz fidelemiştim. Hepsi tuttu ve hepsi çok sağlıklı. Tabi burada renkler karışık, her bir renk var ama hiç önemli değil. Bunları o donan boşluk yerlere dikeceğim. Boyları uzadı, görüyorsunuz, çok güzel oldular. Bolca suladım. Günde 2 kez suladım. Şöyle üstten görüntüsünü de aldım sizler için. Birazdan da bahçemdeki geçen yılki görüntüyü göstereceğim. Bu da işte evet bu sene budadığım geçen yılkinin hali. 4 kere budayınca böyle coştu. Evet, şunlar da geçen yılki çiçekliğimin görüntüsü, harikalar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın diyorum.